Merhaba arkadaşlar. Bundan yaklaşık on gün önce falandı ben bu kuşumuzun altına keklik yumurtası atmıştım. Hatırlarsanız onun yumurtaları da vardı zaten. Ee, dün yaptığım kontroller neticesinde bu güvercinin yumurtalarını çatlattığını fark ettim. İçinden yavru çıkıyordu. Ee, bundan dolayı keklik yumurtalarını bunun dibinden çıkartmak zorunda kaldım. Çünkü aksi takdirde bir iki gün daha yavrunun üzerinde oturur, artık yavaş yavaş yavruyu beslemek için yuvadan inip geri gitmesi lazım. Tamam, nöbetleşe bunu yapıyorlar da eskisi gibi sürekli uzun süre yumurtanın üstünde artık oturmuyorlar. Yavru çıktığı için, hareketlendiği için. Ee, ben de mecbur yumurtasını çektim. Dikkat ederseniz bakın, bunlar artık onun yavrularıdır. Ee, diğer şekilde zaten yavrular sıçarsa bizim keklik yumurtalarını e, boka bulandıracağı için mecburen çekmek zorunda kaldım. Zaten e, size o gün de bahsetmiştim. Günleri tutmazsa keklik yumurtalarını değiştiriyorum. Başka kuşların altına attığımı belirtmiştim. Şimdi zaten bu kuşun kardeşi var burada. Görüyoruz. Ben bunun dibine attım. Bu da güzel bir kuşumuz. Yuvaya ne kadar sadık olduğunu görüyoruz. Hani normalde kuşlar e, yavruda bu şekilde insanı dövüyor da. Her kuş bunu, yumurta üzerinde bunu yapmaz. Kuşlarımız bizden ürkmediği için bizden kaçmıyorlar. Görüyoruz. Bu karşılıklı sevginin bir sonucudur. Şimdi hemen e, yumurtalarımızın dolu olup olmadığını kontrol edeceğiz. Ondan sonra kuşumuzun dibine atacağız. Hatta ben bir yumurtayı onun dibinde bırakayım, rahatsız olup kalkmasın diye. Kendini güvensiz hissetmesin. İçeri daha karanlık olsun diye kapıyı kapatmak istedim. Telefonda ne kadar net görünür görünmez bilmiyorum. Ee, buradan ben görebiliyorum. Yumurtanın içi doludur. Ee, akşam saatlerinde pek video çekme şansım olmuyor. Ee, şu anda da gündüz olduğu için içeri aydınlık. Bundan dolayı e, net bir video size karşı gösteremiyorum. Diğer yumurta daha açık renkte olduğu için ben onda daha rahat size gösterebilirim bunu. Bir saniye. Evet. İçindeki yuvarlağı görüyorsunuz. O diğer yumurta yüzde yüz dolu, ondan eminim. Bu yumurta e, kelle kısmında şuradan bir kesme mevcut olmuş. Damarlanma henüz fazla görünmüyor. E, belki doludur da ben karışmayacağım. Hafif titrettiğim zaman cılk sesi gelmiyor güvercinlerdeki gibi. E, güvercin yumurtaları daha şeffaf, daha açık renkte olduğu için onlarda damarlanma daha çabuk meydana geliyor. Kekliklerinki yumurta kabuğu ve içinde keklik, e, bıldırcınınki gibi zar mevcuttur. Tabi bıldırcınınki buna göre daha kalın bir zardır. Rahatlıkla göremiyoruz. Yüksek kalitede e, flash ışıklarının olması gerekiyor ve ortamın zifiri karanlıkta bulunması gerekiyor. Gördüğümüz gibi bu şekilde kelle kesmesi mevcut.
Damarlanma olayı net görünmüyor. E, umarım doludur. O diğer yumurtayı gösterdiğim o kesinlikle doludur. Bundan eminim. E, bu şekilde ben şimdi birazdan size dolu güvercin yumurtası nasıl olur onu da tarif edeceğim. En azından e, elinize keklikler daha açık e, yumurta ettiği zaman nasıl teyit edeceğinizi görebilirsiniz. E, bu şekilde size yardımcı olacağım. Videoyu şimdi burada durduruyorum. Görüyoruz. Ve bu şekilde merak ettiğiniz sorularınız varsa bize sorarsınız. Size elimizden geldiği şekilde yardımcı oluruz. Zaten sürekli diyoruz. İyi bakın ve sonuç. Yuvalarımızı görüyoruz. Hepsinde yavrularımız var, yumurtalarımız var, yumurtalarımız var. En altta da gördüğümüz gibi. Orada da yumurtamız var. Orada da var. Yani iyi bakarsak çok güzel sonuçlar alıyoruz. Çok e, önemli bir yere değinmek istiyorum. Bunlar posta güvercinlerimiz. Şimdi çoğu arkadaşımız konu farklı bir yere geliyor da ben anlatmaktan kendimi alıkoyamıyorum. Çoğu arkadaşlarımız diyor ki biz yavru alıyoruz, yavrumuz yanıyor. Yok bilmiyorum, iyi yetişmiyor, sağlıklı büyümüyor. E, yavrumuza iyi bakmazsak iyi yetişmez. Bunu her zaman söylüyorum. Kışın günde iki defa, yazın günde bir defa serin vakitte yemlemelerini yapmamız gerekiyor. E, yemlemeler düzenli yapılırsa, sularına doğal katkılarda bulunulursa ve hayvanlar aşırı strese katılmadığı takdirde kuşlarımız böyle maşallah gördüğümüz gibi gayet güzel bir şekilde büyüyor. Hatta size şunu söyleyebilirim. Bunlara şu an annesi tek bakıyor. Ben dişi erkek ayırma sezonum olduğu için bu bundan daha küçük olduğu zaman ben kuşumu biliyorum. Erkeği ayırıyorum, dişi tek bırakıyorum. Burada başka bir kuşumuz daha var. Buna da dişi tek bakıyor. Gördüğümüz gibi kuşlarımız gayet mükemmel bir şekilde büyüyor. Yani çoğu insanın dişi erkek baktığı kuş gibi e, değil, daha da iyi bir şekilde büyüyor. Bu da tabii bizim e, bakma şeklimizden kaynaklanıyor. Merak ediyorsanız sorun, biz de size güzel bir şekilde yorum yapalım. Şu an hepsi aklıma gelmiyor. Kendinize iyi bakın. Hayırlı iftarlar. Kalın sağlıcakla.